Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Orta Karadeniz bölgesinde yer alan Şehzadeler Şehri olarak bilinen Amasya'nın Harşena Kalesi'ni anlatmak istiyorum. Amasya il merkezinin kuzeyini kaplayan Harşena Dağı üzerinde bulunan kale, adını da bu dağdan almıştır. Denizden yedi yüz metre, Yeşilırmak'tan ise üç yüz metre yüksekliktedir. Elde edilen veriler ve bulgular ışığında Amasya Harşena Kalesi'ndeki ilk iskanların Tunç Çağı'na, yani milattan önce üç bin iki yüzlü yıllara kadar uzandığı düşünülmektedir. Kalenin giriş ücreti beş lira olup müze kartı olanlar ücretsiz girme imkanına sahiptir. Sabah sekiz ile akşam on sekiz arasında ziyarete açıktır. Önce Cilanbolu Kuyusu'nun olduğu yere gidelim, sonra yukarıya çıkarız. Kalenin içerisinde olası saldırılara karşı yapılmış gizli geçit tünelleri ve su ihtiyaçlarının karşılanması için su sarnıçları yapılmış. Bunlardan en önemlisi Cilanbolu Kuyusu'dur. Harşena adının Hattiler döneminden kaldığı ve binlerce yıldır değişmeden kullanıldığı görülmektedir. Güzel, kutlu akarsu kenti anlamındaki Harşuvana'dan geldiği düşünülen Harşena sözcüğü Danişmentli ve Selçuklu dönemlerine ait yazılı kaynaklarda da Kale-i Hareşna olarak kaydedilmiş, Osmanlı döneminde de aynı şekilde kullanılmış ve günümüze kadar ulaşmıştır. Arkadaşlar, titreşimden dolayı hepinizden özür diliyorum. O kadar rüzgar var ki telefonu ve gimbal'ı zor zapt ediyorum.
İlk inşa edildiği tarihten itibaren birçok uygarlığın ekleme ve onarımlarla kullandığı sekiz savunma kademesinden ve üç ana bölümden oluşmaktadır. Bu bölümler Yukarı Kale yani Akropol, Kızlar Sarayı Nekropol ve Aşağı Kale'dir. Bugünkü mevcut harabeler ve dokular ise Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine aittir. Amasya Kalesi tarihi mücadeleler içinde birçok kez el değiştirmiş ve bunların birçoğunda tahrip olmuştur. Persler, Romalılar, Pontus ve Bizanslıların egemenlikleri döneminde birçok saldırıya uğrayan kale her seferinde yeniden inşa edilmiştir. Kale bin yetmiş beşte Türklerin Amasya'yı fethetmesinden sonra önemli bir onarım görmüştür. on sekizinci yüzyıla kadar kullanılan kale bu yüzyıldan sonra askeri önemini kaybetmiştir. Kültür ve Turizm Bakanlığı internet adresi üzerinden Türkiye'nin en görkemli on üç kalesini sıraladı. E, bu sıralamada Türkiye'nin üçüncü ihtişamlı kalesi olarak Amasya Kalesi seçildi. Aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası Merkezi'nce yapılan değerlendirme sonucunda Amasya Harşena Dağı ve Pontus Kral Kaya Mezarları UNESCO Dünya Mirası geçici listesine kaydedildi.
Görüyor musun bayrağı?
Evet.
Şu evin üstünde de bayrak var. Şunun da var.
Günümüzde kalenin güney yamaçlarında beş adet anıtsal Helenistik dönem Pontus krallarına ait kaya mezarı bulunmaktadır. Amasya'ya gelen yerli ve yabancı turistlerin en önemli uğrak yerlerinden olan Amasya Kalesi tarihi, heybetli duruşu, eşsiz Amasya manzarası ile her daim adından söz ettirecektir. Evliya Çelebi Amasya Kalesi'ni tanımlarken Amasya Kalesi çok yüksektir. Tepesindeki dünyayı gören burçları, kuleleri daima bulutlar içinde kaybolmuş görünür. Hava açıkken öyle olunca kale içindeki cami minareleri, ev damları gözükür bir iç kaledir. Çepeçevre büyüklüğü dokuz bin altmış adımdır. Beşgen şeklindedir. Çok ustalıkla yapılmış taş yapılı bir kaledir. kırk bir kulesi, sekiz yüz bedeni vardır şeklinde ifadeler kullanmıştır. Şu an tam aşağımızda Yeşilırmak'ın kenarında ikinci Beyazıt Külliyesi ve Camii'ni görmekteyiz. Şu an tüm ihtişamıyla Yeşilırmak'ı ve hemen yanındaki stadyumu görüyoruz.
Kalenin tepe noktası kesme, sur duvarları moloz taşlardan yapılmıştır. Yeşilırmak'ın kıyısına kadar sekiz savunma kademesine sahip olan kalede Cilembolu adı verilen ve kalenin orta yerinde yüksekçe bir yerden kayaya oyulmuş yüz elli basamakla aşağı inilen sekiz metre çapında bir dehliz vardır. Kalede sarnıçlar, su depoları, Osmanlı dönemine ait hamam kalıntıları ve kayaya oyulmuş Pontus Kral mezarları bulunmaktadır. Kalenin bulunduğu Harşena Dağı'nın yamaçlarını süsleyen Pontus Krallarına ait kaya mezarları kentte görülmesi gereken yerlerden. Adeta düz bir duvar şeklindeki kalker kayalara oyularak yapılmış on sekiz mezarın beş tanesi şehre hakim noktada. Fakat geldiğimizde kapalı olduğu için bu mezarları görme şansımız olmadı maalesef. Amasya'nın tarihini ve güzelliklerini anlatmakla bitiremeyiz. Adeta her tarafı açık hava müzesi gibi. İlerleyen zamanlarda inşallah Amasya'nın farklı güzelliklerini de tanıtma imkanı buluruz.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınıza destek vermeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.